Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk kez izleyenler için ben Faruk. Bugün son dönemde okuduğum kitaplardan bahsedeceğim bir video çekmek istedim. Yanımda altı tane kitap var. Hepsinden böyle kısa kısa bahsetmek istiyorum. Tavsiye ettiklerim olacak, çok beğendiklerim olacak. Onları da size duyurmak istiyorum diyeyim. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk kitapla başlayalım. İlk olarak Édouard Louis'nin son kitabından bahsedeceğim. Değişmek. Can Yayınları'nın yenilerinden bu. Édouard Louis'nin de iki bin yirmi bir yılında yayınlanan kitabı dilimize yeni kazandırıldı. Yine e, çevirmeni aynı Ayberk Erkay tarafından çevrildi. Biraz daha hacimli bir kitap. Eddie'nin sonu e, hacminde yaklaşık iki yüz elli sayfalık bir kitap. Burada Édouard Louis'nin hayat hikayesini okuyoruz yine. Eddie'nin sonunda da olduğu gibi, aslında pek çok metninde olduğu gibi kendi hayat hikayesini yazıyor. Fakat burada özellikle lise, üniversite ve biraz da üniversite sonrası dönemde yazarlığa adım atışını biraz anlatıyor diyebiliriz. Ve bu süreç içerisindeki o değişim sürecini, e, ismini dahi değiştirdiği, işte Eddie iken Edward olduğu, soy ismini de tabii değiştirdiği bir döneme girdiği e, ne şahit oluyoruz yazarın. Aslında bu değişim sürecini okuyoruz ve bu değişim süreci oldukça sancılı ve kendi deyimiyle sürekli olarak çaba sarf etmesi gereken ve başkalarını taklit ederek kendi hayatına, kariyerine yön vermesi ni gerekli kılan bir süreç oluyor. Dolayısıyla burada o sancılı süreci hayatına dokunan insanlarla beraber okumuş oluyoruz. Hem onlara üzerine düşüncelerini okuyoruz, hem onlara yönelik yazdığı yazılardan yola çıkarak değişik bir yaşam aslında okuyoruz. Açıkçası şöyle, kendimden bir parça bulmak da beklediğim kitaplardan bir tanesi. Sonuçta bir değişim süreci yaşayan biri. İşte lisede, üniversite hayatında ve üniversiteden sonrasında. Fakat beklemediğim tarzda bir kitaba gitti. Açıkçası bu beklemediğim tarzı çok da beğenmedim. Çünkü beni irite eden, beni e, epey bir hani yazarla ilgili düşündürten e, çok fazla olay oldu. E, en böyle rahatsız edici şey e, sürekli olarak e, daha iyi bir yaşam e, kendini koşullandırması ve bu yola giderken etrafındaki insanları kitapta da belirtiyor, kullanması ve e, onlarla işi bittiğinde aslında e, eskisi kadar olmasa da e, yollarını da ayırıyor gibi bir durum söz konusu. E, yani beni en çok rahatsız eden kısım buydu. O tırmandığı hayat basamaklarında aslında e, hem kendini harcıyor, e, bunun da bilincine sonradan varıyor Paris'e yerleştikten sonra, hem de başkalarını harcıyor aslında ve e, sürekli bir mutsuzluk halinde. E, bu da beni şaşırttı açıkçası. Çünkü böyle bir yaşam süzgecinden geçtikten sonra bir yerde mutluluğu bulacağını düşünmüştüm. Fakat e, genelde hayat herkese aynı galiba. E, o mutsuzluğu o kadar tavan yapıyor ki e, istediklerini gerçekleştirdiğinde yine mutsuzluğu devam ediyor. Bunun için ülke değiştiriyor, şehir değiştiriyor, yaşamını değiştiriyor, farklı meslekler yapıyor, farklı işlerde çalışıyor, okuyor, yazıyor ama mutsuzluğu bir türlü e, dinmiyor. Çünkü bunun altında yatan aslında başka sebepler var ve bu sebepleri ben iyi irdeleyebildiğini düşünmüyorum açıkçası. O yüzden e, bu değişim, büyüme e, döneminde e, çok farklı noktalara götürdü kitap. E, önce lise hayatını okuyoruz, ailesinden uzaklaştığı, artık kasaba dışına çıktığı bir hayatı okuyoruz. Sonrasında e, Amiens şehri olması lazım. Yani okunuşunu tam bilmiyorum. E, sonrasında Paris'e gidişi, Paris'te e, üniversite okuyuşu, oradan uzanan bir sürü e, süreç. Yani açıkçası genel olarak toparlayacak olursam evet, e, kitabı uyandırdığı duygular itibariyle ele alırsak beğendim. Fakat beklentimin altında kaldı açıkçası. Ben beni rahatsız eden çok nokta vardı kitapla alakalı. Ee, sanırım o yüzden e, bir tık hayal kırıklığı yaşadığımı söyleyebilirim. E, kitabın kapağı da bu arada muhteşem olmuş. E, önermiş olayım yine de. E, çünkü beğendiğim bir kitap oldu ama Édouard Louis'i çok seviyorsanız hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Bir diğer kitabım Japonya'dan, Japon edebiyatından Tokyo'da Tuhaf Hava. E, bu da yine sevdiğim kitaplardan bir tanesi oldu. Japon edebiyatını zaten çok seviyorum. E, çok sevdiğim için de farklı yazarları okumayı tercih ediyorum. Hem klasikleri okuyorum hem çağdaş dönem ya da modern dönem yazarlarını da okuyorum. Hep sürekli farklı yazarlarla tanışıyorum. E, bu da Kawakami'de Nakano Eskici Dükkanı'nın yazarıymış. Ben tabii bunu bilmiyordum e, öncesinde çünkü bu kitabı okumadım. E, Tokyo'da Tuhaf Hava'yı görünce, yani konusu vesaire ilgimi çekince baktım, yukarıda e, yazıyor.
E, o kitap da malum çok sattı, çok okundu. E, fakat hani dedim bununla başlayayım. Hani beğenirsem onu da okurum. E, nitekim daha az gündemde olan e, bu kitabıyla başladım ve açıkçası beğendim. E, Japon edebiyatının genelinde olduğu gibi çok yalın, sade, duru bir anlatım var. E, burada genç bir kadının orta yaşlı bir adamla olan e, dostluğunu, sonrasında da toplumsal e, kurallara e, ters giden bir şekilde devam eden ilişkilerini, aslında aşka dönüşmeye yakın olan ilişkilerini, birbirlerini sevme süreçlerini anlatıyor. E, kadının gözünden okuyoruz, genç kadının gözünden okuyoruz hikayeyi. E, dediğim gibi e, toplumsal kurallara e, çok da uymayan bir ilişki söz konusu burada. Japonya'nın da, Japon toplumunun da ahlaki yapısı, ahlaki bakış açısına ters bir ilişki biçimini yaşıyor. Bir gençle bir yaşlı bir adamın ilişkisini okuyoruz burada. Epey bir yere de post-it koymuştum. Çünkü bu tarz kitaplarda Japon kültürüne, Japon tarihine dair ama özellikle de yeme içme kültürüne dair çok şey öğrenebiliyoruz. Bu da beni çok mutlu ediyor. Çünkü Japon mutfağını da çok seviyorum. O yüzden post-itlerimin çoğu onlarla alakalı oldu. E, Tokyo'da geçen bir hikaye. Ara ara e, hafta sonlarında farklı yerlere gidiyorlar. E, farklı Japon şehirlerine gidiyorlar. E, genelde de e, ortak bir e, meyhane diyeyim ya da bir bar diyeyim. E, orada e, takılıyorlar. Zaten orada karşılaşıyorlar. Orada devam eden bir dostlukları var. E, birbirlerinin evine çok gitmiyorlar. E, hatta çok çok nadir olan bir şey bu. E, sürekli meyhanede karşılaşıyorlar. E, yani ilginç e, rastlantılar sonucunda aslında başlayan ilişkileri e, sonrasında çok farklı boyutlara gidiyor. Ben okurken çok keyif aldım açıkçası. E, çok basit, sade bir roman e, ama keyif veriyor. O yüzden e, önerebilirim. Bu arada roman iki bin bir yılında Japonya'nın en önemli ödüllerinden biri olan Tanizaki ödülünü de almış. E, onu da belirtebilirim. E, kitap İthaki Yayınlarından çıkıyor. E, muhtemelen de baskısı zaten vardır. E, sene başında çıktı yanılmıyorsam bu kitap. O yüzden e, kolayca edinebilirsiniz. Aynen Ocak ayında çıkmış. Artık bize doğru geleyim. Bir diğer kitabım Fikret Adil'in Asmalı Mescit yetmiş dört. Şöyle çok güzel de bir kapağı var. Fikret Adil'i çok duyuyordum. Arkadaşlarımdan okuyan, çevremde okuyanlar vardı ve son dönemde bu bohem yaşam tarzını anlatan bu yazara bir ilgi vardı. Ben de Açıkçası çok merak ediyordum. Ve İzmir Kitap Fuarı'nda yazarın tüm kitaplarını almaya karar verdim. E, fakat bir tanesi yoktu. O da onun da baskısı yetişmemişti. Tekrar baskısı yani. E, onu artık sonradan alacağım. Intermezzo'ydu. Diğer kitaplarını aldım ve hemen Asmalımescit yetmiş dört ile başladım. E, güzel bir e, kitap. Bir anı kitabı gibi düşünebilirsiniz bunu. Ya da farklı yazılardan oluşan bir m, kitap, deneme kitabı gibi de düşünebilirsiniz. Ee, İstanbul'un bin dokuz yüz otuzlardaki aslında bohem hayatını anlatıyor. Orada Fikret Adil tabii zaten kendisi o dönemin de ünlü simalarından bir tanesi. Ve beraberinde olan işte ressamlar, edebiyatçılar, yani yazarlar, şairler, gazeteciler, pek çok isim var beraberinde e, birlikte vakit geçirdiği. Aslında onları anlatıyor. Onların e, kendi hayatına dokunuşları anlatıyor. E, ve tabii ki aşk ilişkilerini yine anlatıyor, yaşadığı ilişkiler. Ve o dönemde İstanbul'da çok fazla e, yabancı var. Yabancı Avrupalı e, toplumdan çok fazla e, insan var. Onlarla olan e, ilişkilerinde vesaire anlatıyor. Ve oldukça da aslında e, açık bir şekilde anlatıyor bunları. Yani dili e, sade ve yalın olmasının dışında anlattıkları da oldukça açık. E, Dolayısıyla e, çok gerçekçi bir metin e, okuyorsunuz. Tabii kendi düşünceleri de olduğu için hani ne kadar e, bir e, belge değeri taşır bazı şeylerle alakalı, o konuda e, yorumu aslında e, okur e, yapar diye düşünüyorum. E, Dolayısıyla ona göre değerlendirmek lazım. Mesela burada benim en çok ilgimi çeken karşılaşmalardan iki tanesini örnek vereyim. Bir tanesi Peyami Safa. Peyami Safa'dan tabii Server Bedi olarak bahsediyor. Kendisinin e, mahlası, yani baş, e, o isimle de yazdığı pek çok kitap var. Daha az beğendiği kitapları Server Bedi lakabıyla yazıyor. E, bir diğeri de e, Necip Fazıl'dı. Onunla tanışmasını da anlatıyor. Onun daha doğrusu hayatında olan e, süreci anlatıyor. E, aslında çoğu insanın bildiği işte Necip Fazıl'ın ilk dönemlerindeki e, inançlı döneminden uzak, daha kumara düşkün olduğu bir dönemde aslında geçiyor zaten kitapta. Dolayısıyla Fikret Adil'in de anlattıkları bunlarla örüntülü. Dolayısıyla farklı bir Necip Fazıl portresi çizmiş oluyor bize. O açıdan o da fena değildi, eğlenceliydi ve onunla olan bir sevda yarışları var.
Galiba Romanyalıydı. Romanya'dan gelen bir e, anne kızla e, beraber olmak istiyorlar ve onunla olan e, bir yarışları var. Necip Fazıl'la Fikret Adil'in. O da o pasajda oldukça güzeldi, hoşuma gitti. Bunu da öneririm. Bu arada Asmalımescit yetmiş dört apartmanın ismiymiş. Hani kitabın ismi neden böyle diye merak ettim. Apartmanın ismiymiş. Onu da söylemiş olayım ve önermiş olayım. Fikret Adil okumalarına devam etmek istiyorum. Bir diğer kitabım Suat Derviş'ten Kadıköy'de Muhakkak Bir Define Var. E, Suat Derviş'in e, bütün eserleri sanırım İthaki Yayınları tarafından yayımlanacak. Bu kendisinin yayıma hazırlanan son kitaplarından bir tanesi. Ağustos iki bin yirmi dörtte e, yayımlanmıştı. Bir polisiye kitabı, aynı zamanda tarihi de bir roman. E, Kadıköy'de geçiyor. E, Kadıköy'ün semtlerinde aslında yolculuk yapıyoruz. Tarihi Yarımada'ya da gidiyoruz. E, Burada bir define e, peşinde koşan bir e, grup var. Bir grup insan var. Ve bir aileye aslında musallat oluyorlar diyelim. E, Üç tane çocuğu olan bir ailede iki kız, bir erkek. E, Onlardan bir tanesi Almanya'da yaşıyor ve arkeoloji okuyor. Arkeoloji tarih okuyor. E, Bir diğeri e, zaten kitabımızın ana kahramanlarından bir tanesi. Burada ve evlilik çağında, o da aslında kendi taliplerini aradığı bir dönemde. E, Abileri var bir de. Abileri de sanırım mimardı. Böyle kendini beğenmiş bir karakter olarak çizilmiş e, kitapta. Ama daha çok ağırlıklı olarak e, kız karakterimizin e, gözünden e, bakıyor. E, bakıyoruz olaya. E, buradaki karakterin ismini unuttum. Hı, Kamuran. Evet, Kamuran e, Almanya'daki e, tarih, arkeoloji okuyan kardeşinin adı da Handan. E, aslında Kamuran'ın gözünden okuyoruz ilk başta olayları. Sonra Handan'ın da e, dahil olduğu bir olaylar silsilesi. E, Bizans dönemine kadar giden bir define hikayesi okuyoruz. E, ben çok keyif aldım. Polisiye romanı zaten çok severim. E, bunun içine tarih de sıkıştırıldığında çok keyifli oluyor. Hem arkeolojik bilgiler, tarihi bilgilerin de içerdiği bir e, kitap olmuş. Farklı kaynaklardan yararlanmış Suat Derviş bu kitabı yazarken. Dolayısıyla kitabın aslında tarihi gerçekliği de var. Yani efsanelerden de e, tarihsel e, söylencelerden de yararlanmış burada ve tabii ki tarihi kaynaklardan da. Dolayısıyla bununla kurguyu birleştirmiş. Ve tabii bizim bütün Kadıköy semtlerinde, o dönemin Kadıköy semtlerinde dolaştırıyor, adalara da götürüyor hatta. O açısı, o açıdan çok mutlu oldum. Bu tarz tarihi şeyleri okumayı çok seviyorum çünkü. Suat Derviş'in hep farklı metinlerini okumuştum.
E, yani hayatın çok farklı noktalarında aslında değinen metinler yazıyor. Bu da bambaşka bir kitabı, yani polisiye, tarihi roman diyebileceğimiz bir kitap. Dolayısıyla böyle bir yazarı okumak, okumuş olmak da açıkçası beni çok mutlu ediyor. Çünkü gerçekten çok iyi bir kalemi var ve okuru içine çeken bir kalemi var. Evet, basit bir roman ee, ama bence kurgusu itibariyle övgüyü hak eden, hatta okunması da gereken e, bir roman olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, türün meraklılarına tavsiye ederim mutlaka. Diğer kitabım çocuk kitabı. E, çok beğendiğim için bunu da videoya koymak istedim. Normalde okuduğum çocuk kitaplarını çok fazla koymuyorum videoya. Zaten işim gereği çok fazla çocuk kitabı okuduğumu hep belirtmiştim. Ama bunu çok beğendim. Yeni çıkan e, kitaplarımızdan bir tanesi. E, Dicle Keskinoğlu'nun Şekerpare'nin Sandalyeleri. E, bu beni çocukluğuma götüren bir kitap oldu. Kendimden parçalar bulduğum kitap oldu. O yüzden beni çok mutlu etti okurken. E, çok basit bir çocuk romanı aslında. E, fakat bence okuyucuda derin izler bırakabilecek bir roman ve bu da biraz e, aslında çocuk okurlarından ziyade doksanlarda çocukluğunu yaşamış, seksenlerin sonunda doğan ve benim gibi doksanlarda doğanlar için aslında çok nostaljik de bir roman olmuş. O açıdan onların daha fazla beğenebileceği bir roman olduğunu düşünüyorum. O yüzden videoya koymak istedim. Yani salt bir çocuk romanı aslında bu. Ama bence günümüz çocuklarının bu romandan bizim yaş grubumuzun, bizim jenerasyonumuzun kadar keyif alacağını düşünmüyorum açıkçası. Umarım keyif alırlar tabii ama bana daha çok geçti kitap. Burada Kahraman adlı bir karakterimiz var. sekiz on yaşlarında bir karakter. Yaz tatili için anne ve babası tarafından ilk defa tek başına bir yaz tatili geçirmesini istiyorlar onun. Daha doğrusu tek başına derken ailesinden uzakta. Onu babaannesinin yanına İzmir'e götürüyorlar. Kendileri farklı bir şehirde yaşıyorlar. Babaannesi, babaannesinin yanına İzmir'e götürüyorlar ve orada geçen bir iki buçuk aylık bir yaz tatili sürecini anlatıyor kahraman. Ve burada babaannesinin de Şekerpare adlı bir arkadaşı var. Hatta kırklandığı deyimi de geçiyor burada. Kırklandığı bir arkadaşı. Yani çok uzun zamandır arkadaşlar, çok yakın dostlar. Onunla da tanışıyor. Tabii burada Şekerpare'nin biraz garip bir karakter. Çok insan içine çıkmayan bir karakter. Sonrasında hikaye açıldıkça onun neden böyle olduğunu anlıyoruz. Ee, onun hikayesini de e, kahraman e, kendi hikayesine dahil ediyor ve ve mahalledeki diğer karakterlerle beraber çok güzel bir aslında yaz kitabı ortaya çıkıyor. Tabii burada e, kuşaklar arası çatışmadan ziyade kuşaklar arası iletişimin önemine çok vurgu yapan bir kitap tabii. Ve doksanların o bütün havasını içerisinde hissedebiliyorsunuz. O dönemin işte evde kullanılan eşyalarından, işte dantellerden tutun da e, yazın yenilen yiyeceklerden, sokakta oynamalardan, işte dondurma almalardan, esnaf ziyaretlerinden, esnafla olan iletişimden, işte babaanneyle e, kurulan diyaloglardan hepsi yani buram buram doksanların havası kokan bir kitap. E, benim açıkçası çok hoşuma gitti. E, o yüzden bunu da paylaşmak istedim. E, kitabın sonuna doğru e, şekerparenin artık açıldığını ve m, kahramana aslında kendisini e, iyileştirmesine izin verdiği bir e, noktaya da gidiyor kitap. O açıdan da iyileştirici yönü de güçlü bir kitap. E, burada aslında küçük bir çocuğun e, yaşça kendisinden çok büyük bir e, bir bireyi iyileştirebilmesinin aslında ne kadar güzel, ne kadar e, dolu dolu bir şey olduğunu da görmüş oluyoruz aslında. E, bu açıdan da farklı bir kitap bence. Bu iyileştirme sürecinin e, küçük yaştan büyük yaşa doğru ilerlemesi de mesela kitabın ilgi çekici yanlarından bir tanesiydi ve sonunda Şekerpare'nin mutlu bir e, birey olarak hayatına devam ediyor olması da tabii ki kitabın güzel e, sonlarından bir tanesiydi. E, tavsiye ederim, hele de şu yaz mevsimine girdiğimiz bu zaman diliminde hem kendi jenerasyonuma hem de e, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki yaş grubu çocukların hepsine e, tavsiye edebilirim. Son kitabıma geldim. Kısa Bosna Tarihi. E, bütün bu kurguların yanında bir de kurgu dışı e, okudum. Aslında az kurgu dışı okudum kitap olarak ama bu ara çok fazla makaleyle iç dışlı olduğum için kitap olarak tekte kaldım. E, Kathy Carmichael'in e, Kısa Bosna Tarihini okudum. Bu Kronik yayınlarından e, Kısa Tarih serisi yayınlanıyor. Aynı zamanda e, Say Yayınları da böyle bir e, şey yapıyor. Hatta birkaç yayın evi daha yapıyor. Kronik'ten Bosna Tarihi çıkınca görür görmez almıştım. Çünkü genelde bu tarz kısa tarih serilerinde daha bilinen veya yakın çevremizdeki ülkeler yer alıyor. Bosna da gerçi yakın çevremizde bir ülke ama çok e, gündemde olan bir ülke değil. Dünya siyasetinde ya da dünya coğrafyasında şu an e, için tabii. O yüzden e, Bosna tarihinin Türkçe literatüre kazandırılmış olması bence başlı başına güzel bir olay. Öncelikle onu e, Kronik yayınlarını tebrik etmek lazım bu açıdan. E, Bu kitapta aslında Bosna tarihine odaklanıyor yazar. Fakat e, bir farklı bir gözle bakmaya çalışıyor Bosna'ya. Bosna'ya Bosnalıların gözüyle bakmaya çalışıyor. Dolayısıyla oldukça ortadan bir bakış açısı var. Yani ne bir Hırvat, ne bir e, Sırp veya ne bir Boşnak bakış açısıyla bakmayı tercih etmemiş. Tabii ki zaten e, bilimsel olarak da bir metin yazılıyorsa olması gereken de bu. E, dışarıdan bir göz olarak Bosna'yı Bosnalıların gözünden anlatmayı aslında tercih etmiş. E, Bosna'nın tarihine bir değiniyor öncelikle. Osmanlı öncesi dönemde kısa bir Bosna Krallığı dönemi var. Ona biraz değiniyor. Osmanlı'nın Bosna'ya kattıklarına biraz değiniyor veya Bosna'dan götürdüklerine değiniyor. Sonrasında Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Bosna'yı ilhak süreci ve Bosna'ya e, hakimiyet sürecini anlatıyor ki bu bölüm benim en çok ilgimi çeken bölüm olmuştu. Sanırım bu bölümle alakalı çok fazla e, bilimsel bir makale ya da kitap okumadığım için bana çok bilgi içerikli geldi açıkçası. Beni çok tatmin etti o bölümler ve bakış açımı değiştirdi açıkçası. Sonrasında da Bosna'nın birinci Yugoslavya'da, ardından ikinci Dünya Savaşı ve ikinci Yugoslavya ve ardından İç Savaş, Bağımsız Bosna gibi kronolojik bir düzlemde Bosna tarihini anlatıyor. Başlangıç seviyesinde olduğunu düşünmüyorum kitabın. Biraz orta seviye bir kitap. Ama Bosna'ya olan ilginiz varsa eğer, bu tarz okumaları da seviyorsanız dil olarak ağır bir kitap değil. O açıdan sizi tatmin edecektir, faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Çok da hani detaylandıracak bir şey yok aslında. Çünkü çok akademik olacak bu sefer. O yüzden genel hatlarıyla bu şekilde özetlemiş olayım. Ben kitabı beğendim. Gayet güzel. Böyle bir çalışmanın zaten Türkçe literatürüne kazandırılmış olması bile çok güzel bir olay. Kitapla ilgili şunu çok sevdim. Ondan da bahsedeceğim. Bir kere her kitapta en sevdiğim şeylerden bir tanesi, yani inceleme araştırma kitaplarından ziyade onlarda zaten olması gerekiyor ama ben bir e, hacimli bir romanda da bunu isterim açıkçası. Özellikle tarihi romansa bir dizin olmasını çok isterim. E, bu kitapta da e, çok güzel bir dizin var. E, çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum. Yani detaylı bir şekilde. E, bayağı bir dizin e, var ve kaynakçayı da çok güzel bir şekilde ayırmışlar. Öncesinde de e, kaynakçayı hmm, türlerine göre ayırmışlar. E, belgeler, kitaplar, makaleler olarak ayırmışlar. Ve bir yerinde de e, şu vardı. Evet. Bosna ve komşuları hakkında metinde ele alınan film ve belgesellerin de burada listesini sunmuş. Ben normalde bunları da postitlerdim ama bu listeyi E, kitap okumadan önce gördüğüm için o kısımları postitlemedim. E, zaten çok fazla postitlemişim e, kitabı. E, böyle bir listeyi de sunması gerçekten çok güzel. Kitap içerisinde e, bölümleri aktıkça bazı bölümlerde işte e, film, belgesel önerileri var. E, onları da burada e, kitabın arkasında sunmuş yazar. Bence çok güzel bir şey yapmış. Yayın evinin de bunu e, kırpmayıp, hani kimi yayın evi kaynakça kısmını atıyor ve bu şekilde basmayı tercih ediyor. Bu şekilde basmış olması açıkçası çok güzel, çok değerli. E, ki zaten olması gereken bu bence. O yüzden e, bu kitabı da beğendim. Yani bu ay e, okuduklarımda, yani bu son zamanlarda daha doğrusu okuduklarımda öyle beğenmediğim bir kitap olmadı. Gerçekten güzel seçimler yapmışım. Zaten okudukça kendi seçimlerinizi, neyi daha çok beğenip neyi daha az beğeneceğinizi az çok tahmin edebiliyorsunuz. Aslında e, iyi bir okur olma sürecine giden yolda bu güzel bir gösterge oluyor bence. O yüzden aslında e, zamanınızı daha değerli kılabiliyorsunuz. Daha beğeneceğiniz kitaplarla ve e, benim de böyle dolu dolu geçen bir e, ayım oldu diyebilirim. E, bu okuduğum kitaplardan sizin okuduklarınız varsa düşüncelerinizi altta bana yorum olarak belirtebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Ve yine bu okuduklarım dışında bu e, yazarlardan da yine öneriler sunabilirsiniz. Okuduklarım dışında e, farklı kitaplarda önerebilirsiniz. Hepsini yorumlarda belirtebilirsiniz. E, önerilere her zaman açığım. O yüzden e, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda arayı açmadan görüşmek üzere. Hoşça kalın.